Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Bay J ile yılın en komik anları başlıyor.
Ben Bay J, herkese selam. InStreet'le Podcast Dinle ev sahipliğinde dördüncü buluşmamız. Benim evliliklerim bile bu kadar uzun sürmüyor arkadaşlar. Kesinlikle alkışı hak eden bir durumdan bahsediyoruz. Peki, bilmiyorum. InStreet'te de artık adını koymamız gerekiyor bu işin diye düşünüyorum. Ailelere haber versek falan ha? Yani tabii bizim durumumuzda benim menajerimle InStreet'in finans ve pazarlama müdürleri konuşup bu iş nereye gidiyor konuşmaları gerekecek. InStreet'in kurumsal dublaj sesiyim biliyorsunuz. Dublaj mı dedim? Bir de dublaj sanatçısı olacağım. Okey, peki. Son seslendirmemde Puma sneaker ve spor giyim ürünlerinin artık InStreet mağazalarında olduğunu anlatıyordum. Ben küçükken yurt dışına gidene sipariş ederdik. Ne olur Puma getirsene bir çift diye. Öyle. Ne zamanlar ya. İthal olan hiçbir şey yoktu 70'lerde. Raf diye bir spor ayakkabı markası vardı. Yerli, giydikten 15 dakika sonra ayağınızdan çıkartınca kokudan 300 metre çapında kuş, böcek, kedi, köpek hiçbiri hayatta kalmıyordu. Bir de Tokyo denen bir şey vardı. Aa, Tokyo gerçekten bak dökme lastikten terlik şekli verilmiş bir şey. Bildiğiniz paket lastiğinden yapılmış. Olacak şey de o da kokardı, lastik kokardı. Zaten artı sakat hareket de yapmayacaksın, kopardı filan. Şimdi AVM'ye gidene cep telefonundan para yollayıp abi InStreet'ten bir kapüşonlu iki çifte Puma getirsene diyoruz. Ve bu medeniyette geldiğimiz son nokta bu. İnsanlık olarak sadece bu kadarını becerdik. Yani medeniyetin bu kısmını hallediyoruz. Her seferinde başka yerlerde patlıyoruz. Yani teknolojinin katlanarak ilerlemesi müthiş, müthiş bir gelişme. Ama maalesef bir gelişim kaydetmemiz için yeterli olmuyor. Dünyanın her yerinde savaş var. Havada füzeler, bombalar, insan insana düşman. Ama önünden çekilince kakamızı otomatik lağıma yollayan fotoselli sifonlar var. O açıdan tamam eyvallah, iyi, güzel, güzel şeyleri de lağıma yollamayalım. Ben onu söylüyorum. Ama bu iyi dilekler pek işe yarıyormuş gibi görünmüyor. Çünkü bu iyi duyguları birleştiren reikiciler, meditasyoncular filan bazen dünyanın her yerinden hep beraber meditasyona filan girişiyorlar. Toplu büyük bir enerjiyle dünya barışını yerine getirmek. Bir de bitirir bitirmez, yani bitirmeye 15 saniye kalan biri bir yere bomba atıyor. Olmuyor, olmuyor. Neyse, okey. Biz burada bir komedi şovu yapmaya geldik. InStreet'le haftanın en matrak olaylarını takibe aldığımız bir podcast bu. Genelde magazin haberlerine odaklanıyoruz. Çünkü işte söylediğim gibi sanat dünyası dışında dünyada pek eğlenceli bir şey olmuyor. Sanatın değeri de çıksın orada. Peki bu hafta ne dikkatimizi çekti ilk olarak? Cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden Suzan Sabancı önceki gün Bebek'te bir erkekle görüntülendi.
Yanlış anlaşılmak istemeyen Suzan Sabancı, kendisi sanatçı bir arkadaşım İsviçre'den geldi, ismi Connor McCready demiş. Suzan Hanım'ın İsviçreli arkadaşından tablolar aldığı öğrenilmiş. Çok önemli bir haber değil diye düşünüyorsunuzdur büyük ihtimal. Zaten değil. Ben başka bir noktaya değinmek istiyorum. Bu tip rastlantılarda yarın öbür gün ünlü olursanız bilin diye istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın diye ne kadar çaba sarf ederseniz yanlış anlaşılma ihtimali o kadar yükseliyor. Yok. Efendim İsviçre'den gelmiş, kendisi İrlandalı, haminnesi Kral Richard'ın hizmetçisiymiş. Adamdan tablolar, özellikle Fransa'nın güneyinde çizdiği doğru. Alo, bunlar magazinci, istersen 910 tane yan yol çiz. Suzan Hanım. Onlar aynı şeye odaklıdır. İlişkiniz var mı? Çünkü az önce bahsediyordum, dünyanın hiçbir sorunu ve soru işareti yok. Önemli olan Suzan Sabancı'nın yanındaki ecnebi görünümlü kişi sevgilisi mi değil mi? Hakan Sabancı ve madem Sabancılardan başladı, Hande Erçel ilişkisine dair pek çok şey duyuyoruz son zamanlarda. Bildiğiniz gibi işte güzel kızımız Hakan'ın annesinin içine bir türlü sinmiyormuş da bu ilişkinin sonu ne olur filan. Son olarak bir habere göre Hande Erçel'i Hakan Sabancı istedi diye şoförünü işten çıkartmış. Çok mu yakışıklıymış şoför? Evet. Hakan adamdan rahatsız oluyormuş. Kendi bulduğu bir şoför çalıştırmaya başlamış Hande için. Artı Hande'nin oyunculuğu bırakacağı konuşuyor. Bu biraz fazla değil mi arkadaşlar? Ha? Yani benim eşim de oyuncu. Kimliğini elinden mi alacağım? Kıskanıyorum veya annem mesleğini tasvip etmiyor diye. Hayır tabii, çünkü bunu bana ne kadar pahalıya patlayacağını biliyor musunuz? Yani kendi parasını kazanan bir kadın bulmak. Özellikle bölüm başı 350 bin lira kazanıyor olan bir efsane. Yani ben hep şöyle düşünüyorum. Karım çalışmayı bıraksa her ay 1 milyon lira daha fazla kazanmam gerekecek benim. Yani bu podcast'ten 750 TL alıyorum. Geriye kalıyor 999.250 TL. Yani her ay bunun gibi 1332 tane podcast yap. Hesapladım. Bayce eminiz daha fazla ödüyordur InStreet diyeceksiniz. <laughs> Tabii ki ödüyor. Siz üzülmeyin diye öyle söyledim ben. Benim merhabam 10 bin liradan başlıyor arkadaşım. O da Temmuz'a kadar. Nasılsın diye sorarsam 30 bin. Evet, çünkü kimsenin nasıl olup olmadığı umurumda değil. Sorduysam kafadan 20 bin lira fazlası var. Şimdi Yalı Çapkını dizisini izliyor musunuz, izlemiyor musunuz bilmiyorum ama en azından bir kez denk gelmişseniz Afra Saraçoğlu aklınızda kalmıştır. Renkli gözleri, tonton yanaklarıyla. Evet, tarihte ilk kez biri Afra'dan tontişim benim diye bahsediyor ben. Yaşım çok ilerledi, bunlar çok genç. <laughs> Neyse, Afra Saraçoğlu yeni reklam oyunculuğu kaşesi belirlemiş 18 milyon TL. 18 milyon lira. Afra 26 yaşında, hatırlatmak istiyorum. Yani psikolog değilim ama bu yaşta çocuğun eline o kadar para teslim edilir mi bilmiyorum. Bilemedim yani. Diyeceksiniz ki çocuk değil Bayce, 26 yaşında kadın. Hayır, anlamıyorum ki. Her hafta Yalı Çapkını'ndan kazandığı 500 bin lira neyine yetmiyor?
40 bölüm çekse bir sezonda 20 milyon lira. 18'de reklam değil mi? Ne yapıyor? 38, 2024 38 milyon lira. Acaba Afra bu sezon işler nasıl gitti diye soran birine ne cevap veriyordur? Çünkü ben 85 bin lira biriktirdiğim yıl iyi bir yıldı be diyorum. Ya ama işte çok çalışıyorlar ya. Komik değil mi? Yani dünya kadar para kazanıyor ama yemeğe vakti yok. Vakti yok. Ya bir şey soracağım. Gerçekten üzüldünüz mü? Çünkü ben, hayır, benim için zengin insanlara üzülmek hayatta yaptığım en zor şeylerden bir tanesi. Mesela Bill Gates'in dişi çok ağrıyormuş mesela. Eyvallah. Eyvallah. Gerçi güzel kadınlara karşı her zaman daha hassas oldum. Afra Saraçoğlu'nun tırnağı kırılmış. Aman tanrım abisinin kuzusu. Dirsek kemiğimi kırıp kemiğimden ona yeni tırnak yapsınlar. Umurumda değil, kurtarın şu kızı mağduriyetinden. Şaka bir yana Afra Saraçoğlu'nun en büyük başarısı ne biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ha? 2016 yılında üniversitede okuduğu karşılaştırmalı edebiyat bölümünü bırakıp dizilerde oynamaya başladı. Hayattaki en büyük başarısı bu. Öyle demeyin, dönüm noktaları bunlar. Ben de aynısını yaptım. 93'te opera eğitimimi bıraktım. Londra'ya gittim radyo sunuculuğu yapmaya. Türkiye'ye broadcast ediyorduk. Yapmasam, bırakmasaydım belki de şimdi Viyana Devlet Operası'nın dünyaca tanınan en güçlü baritonu olabilirdim. Olsun. Olsun. Hem ucuzluk marketinden 16 liraya satılan kazan dibini yemek insanı ruhen olgunlaştırıyor. Bak anlatacağım, izah etmeme izin verin. O kazan dibi sadece aşırı ucuza mal edilmiş az sütlü imitasyon bir tatlı değil, aynı zamanda kişilik arayışındaki birinin kabulleniş ritüeli. Anlatabiliyor muyum? Bir yandan yiyorsun, bir yandan hayatta neleri doğru yaptım, neleri yanlış yaptım, hepsinin cevabı o ucuz kazan dibinde. Evet. Üçüncü kez evlenmem şart mıydı? En azından hayatımda bir kez kendi kazandığım parayı sadece kendim harcasam belki şu anda daha iyi bir kazandibi yiyor olabilir miydim? Pekala, E Street sponsorluğunda haftalık panorama. <laughs> Bay J tarafından podcastdinle.com'da sunuluyor.
Kaçırılmayacak fırsatlarla dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit sneaker ve spor giyim ürünlerini InStreet mağazalarında keşfetmeye hazır mısın? InStreet'le tarzını yansıt.
Şimdi siz haftalık panorama diye duyunca hani böyle İran Pakistan'ı bombalamış, Amerikan finans çevreleri bu yıl Türk lirasının %50 değer kaybedeceğini öngörmüş gibi şeyler duyacağınızı düşünebilirsiniz ama Bay J'yi dinliyorsunuz. Niye öyle düşünesiniz ki? Ben ne zaman o oldum yani? İçinden komedi çıkartamayacaksam hiçbir şeyi konu etmem. Hayat kısa. Şu kısa hayatımızda imparatorların gurur mücadelesini mi konuşacağım yoksa InStreet'ten aldığımız Puma Spor kıyafetlerle kadın programlarında sihirbazın palyaço karısını komşusuyla aldattığını mı konu edeceğiz? Bakın! Bakın palyaço sihirbazı aldattığı zaman okey, komiklik yapmaya, maymunluk yapmaya çalışıyordu diye düşünebilirsiniz.
Benim şaşırdığım, koskoca sihirbaz gerektiğinde bir kadını hop yok edebilen bir beceriye sahip komşusunun üstünde nasıl yakalandı? Ve unutmayın, tarihte ilk defa bir palyaço neredeyse bir sihirbazın bir şeyini hop edip yok ediyordu. Evet. Komşu kadın evli olduğunu bilmiyordum diyor. Yoksa kendi cinsimden bir palyaçoya asla bunu yapmazdım diye eklemiş. Neyse. Daha fazla uzatmaya gerek yok. 33 yıldır bu mesleğin içindeyim. Neler duydum, neler okudum. Kulaklarınıza inanamazsınız. Gelin biz Hazar Ergüçlü'nün başrolünde oynadığı yeni diziden bahsedelim biraz. Bence Türkiye'de ilk defa bir fragman bu kadar ses getirdi. Hazar zaten çok iyi bir oyuncu ama öyle bir pavyon dansı yaptı ki izleyenleri büyüledi arkadaşlar. Ve Hazar bu yıl kampanya yapmış. Pavyon danslı oyunculukta indirim varmış. Bölüm başı sadece 850 bin liraya oynuyor bu dizide. Pavyon danslı oyunculukta indirim. Gel! Şaka bir yana dolu dolu hak ediyor. Netflix'te Gönül diye bir film var. Başrolü Erkan Kolçak Köstendil ile paylaşmıştı. Ve son 10 yıldır izlediğim en iyi işlerden bir tanesi. Pavyon dansına gelince fragman o kadar popüler oldu ki pavyon dansı kursları açılmış. Şeyi çok düşündüm. Kurslara kim gidecek acaba? Yani evde kocasına, sevgilisine pavyon dansı yapmak isteyenler mi? Yoksa artık sabit, elle tutulur, risksiz bir meslek sahibi olmaya çalışanlar mı? Güvenli bir meslek. Ya da belki de sadece kurtlarını dökmek için gidenler vardır. Ama ona gerek yok, karımın altın gününe de gelsinler. Yine aynı şey. Ben o manzarayı görmemek için evden kaçıyorum her seferinde. Bakın ben çok çalışıyorum. Gün ortası erik dalıyla göbek atan 12 kadın moralimi bozuyor benim, tamam mı? Hayır, siz yanlış anlamış olabilirsiniz. Şu açıdan moralimi. Nerede hata yaptım? Neden gün ortası göbek atacak vaktim yok? Sorular devam ediyor tabii. Göbek atmak istiyor muyum gerçekten? Yoksa bu kadınların yaşadığı umarsız keyif ve mutluluk manzarası mı beni cezbeden gibi. Çağla Şikel hastanelik oldu. Yarına iyi uyanacağım. Besin zehirlenmesi geçirmiş. Son durumunu sosyal medya hesabından demiş. Çağla'yı severiz. Çok geçmiş olsun diyoruz. Ancak her sabah sayısız doktorla sağlık bilgisi edindiğimiz programlarından sonra acaba ne yedi de zehirlendi sorusunu aklımdan yani chia tohumu ve pazı yiyeyim bol bol deyip hiç güven vermeyen bir seyyar satıcıdan yediği yarım ekmek kokoreçten zehirlendiyse bir daha programını izlemem, onu söyleyeyim. Çağla'ya ne olmuş ya sormayın. İyi temizlenmemiş 2 porsiyon uykuluk yemiş. Ekmeksiz. Ekmeksiz uykuluğu herkes yiyemez. Kolay kolay. Ben yağlı et çok severim. Büyük ihtimalle becerirdim yemeği ama ıssız bir adaya düşüp mecbur kalmadığı takdirde bir kadının sadece uykuluk yemesi zor gibi. Şimdi pantolonsuz yapmayı sevdiğimiz çok iş var biliyorum. Benim de var, sizin de vardır. Londra'da 2002 yılından beri, yani ne kadar olmuş ya, 21 yıldır yapılıyor. 2 hafta önceydi bu. Dünyaya da yayılmış pantolonsuz metro günü. İngiltere'nin başkenti Londra'da kutlanmış. İç çamaşırlı metro yolculuğu yapanlar da çok eğlenmiş. Şimdi tam anlamamış olabilirsiniz. Kesinlikle sizin suçunuz değil. Anlama yeteneğinizi de sorgulamayın. Ben izah etmeye çalışacağım. Sorun sizde değil. Pantolonsuz metro günü yapan İngiliz ve Amerikalılarda problem. Evet.
Erkekler ve kadınlar ve herkes pantolonlarını çıkarıp iç çamaşırlarıyla metro yolculuğu yapıyorlar bugün, bu özel günde. Covid salgınından bu yana ikinci kez yapılmış, eğlenmek için. Şimdi başta çok modern ve eğlenceli görünüyor. Hatta aktivitenin ilk yayınladıkları fotoğraflarında böyle külotla metroda takılan güzel bacaklı genç kadınlar falan var. Eyvallah. Sonra metroda donla oturan yaşlı adamlar ve kadınların olduğu fotoğraflar başlayınca bu aktivite iyi bir yere doğru gitmiyor. Gözlerim yanmadan bu haberi kapatayım dedim. Sonra düşündüm, Bay J dedim, sen olsan bu aktiviteye katılır mıydın? Çünkü hayatının büyük kısmını poponda pantolon olmadan geçirdin. Hayır dedim. Emin misin diye sordum kendime. İkinci cevabım biraz daha hırçındı. Saçmalama, tabii ki hayır ya. Ya millet, bak size bir şey söyleyeceğim. Ben üzerimde jean pantolonla taksiye binmiyorum. Koltuklarında daha önce on binlerce kişi oturdu diye. Metroda koltuğa donla oturacağım. İlk tecrübemi yaşadığım o harikulade günden beri gözüm gibi baktığım aile yadigarlarımı çeşit çeşit mikrop ve bakterinin kol gezdiği o koltuğa servis edeceğim, öyle mi? Yok canım, ben almayayım. Alana da mani ol. Hayır, cinsel bölge çok sayıda mantar, bakterinin barındığı bir bölge. Yani donla metro gününden sonra ertesi gün herkese bir hafta boyunca ayakta seyahat etmelerini öneriyorum ben gerçekten. Sonra uğraşmayın karıcığım, yemin ediyorum seni aldatmadım. Metroda donsuz günüydü. İnanır mısın, şişman çirkin bir adamdan bulaştığını düşünüyorum. Peki bir bakalım, yarı yıl tatili başladı millet. Sömestr demek, kayak tatili demek idi. Eskiden, şimdi kayakmamak tatili anlamına gel. Fiyatları gördünüz mü? Dağ restoran otel menülerinde ezogelin çorba 500, ayran 200, lahmaç 500. Lahmaç 500. Ya gel, hani eve gelen işçilere işte duvar ustası, nakliyeci falan lahmacun söylerdi ki eskiden ucuz olsun diye. Şimdi piliç çevirme daha ucuza geliyor, biliyor musunuz? Ben en son Bodrum'a taşınırken İstanbul'da her nakliyeciye bir çevirme piliç aldım. Bodrum'a bir geldik, bütün eşyalar tavuk yağı lekesi. Ve tavuk kokuyor. Ya lahmacunun nereden baksan bir asaleti var. Dürersin, yerken de sadece en alttan pantolonda birkaç damla yağ damlar, o kadar yani. Evet arkadaşlar, dağlarda dürüm bu. Acıktım, acıktırdım. Dağlarda durum bu. Erciyes de Uludağ'ın altında kalmıyormuş. Herkes maliyetlerin çok arttığından şikayetçi. İş sahipleri. Ben sizin yerinizde olsam bu yıl kayak yapmaya gitmek yerine giderim InStreet mağazalarına. Üstümü başımı döşenirim. Kayak merkezleri de seneye biraz ucuzlatırlar belki menüleri. Ha? Ne dersiniz? Ne alabiliriz ki Bay J kayak parasıyla InStreet'ten diye. <laughs> Oğlum kızım delirdiniz herhalde. 5 gün kayak tatili iki kişi 100 bin lira Uludağ'da. Dükkanı alırsınız, giderken de anahtarı verirler size. Nike Air Max. Kadın spor papuç 3000 lira. İndirimler de var şu sıra internet sitesinde, mutlaka bakın. instreet.com.tr. Benetton sırt çantası 839 lira. North Face spor ayakkabı 5000 lira. Timberland su geçirmez yıkılan botlar böyle güçlü 6000 lira. Bak hala 80 bin liranız falan kaldı. Kayak tatili. Ya 100 bin liraya erik dalıyla düğün yaparsınız InStreet mağazasında arkadaşlar.
Asics Noosa renkli kadın koşu ayakkabısı var. 4000 lira, yıkılsın, mutlaka bakın. 76 bin kaldı bu arada. Evet. Adidas erkek eşofman, Puma kadın tayt 2500 de bunlara ver. 73 bin lira var. AVM'de kızarmış tavuk ye. Yeniden dükkana dön. Bak bütün planı yaptım sizin için ben. İşte böyle millet, ben bir profesyonelim. Dağlardaki fahiş fiyatlardan yola çıkıp canım sponsorum ve gururla reklam seslendirmelerini yaptığım InStreet markasına böyle de bağladım mevzuyu. Siz de Çakal Bay J iş başında. Evet. Peki millet, podcastdinle.com'da bu haftada alakalı alakasız ne olduysa bir bakış attık. Ben Bay J InStreet mağazalarına davet ediyorum sizi ve bu haftayı olağan sloganımızla kapatalım müsaade ederseniz. Dünyaca ünlü global markaların binlerce çeşit ürününü Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'te keşfedin, tarzınızı yaratın. Yine görüşeceğiz.
Türkiye'nin sneaker ve spor giyim zinciri InStreet'in sunduğu Bay J ile yılın en komik anları bitti.
Tarzını yansıt.